Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Siz iyi olursanız inan ki ben de iyiyim Allah'ın izniyle. Sizin iyiliğinizi her zaman istiyorum. Allah size mutlu ve mesut etsin ve dilekleriniz gerçek olsun canım benim. YouTube kanalıma abone olmamışsan abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız. Sizin için söylüyorum. Ne kadar çabuk zil bildirileri açarsan attığım gibi her gün bir tane YouTube'a genel bir fal, toplu bir faldır. Atıyorum olduğun gibi elinize ilk geçiyor. İlk kendinize niyet ediyorsun ve ilk bakıyorsun. Ya canım benim. Yani her öyle olmasın, elinize çabuk geçin. Siz de fincanınızı görün işte. Size gösteriyorum canım. Görüyorsunuz. Deli gibi bir kişi özlemiş bir kişi var. Sürekli isminizi sayıklıyor bu kişi. Sürekli artık ailesine, arkadaş çevresine, herkese söylüyor. Herkese o kadar sizi özlemiş ki herkese sizi anlatıyor. Sanki aşkınız dillere destan olmuş bir kişi böyle herkese isminizi anlıyor ve konuşuyor ve söylüyor bir kişi de canım. Görüyorsun sürekli sürekli. Sürekli ağzından, annesinden, babasından, akrabalarınızdan, bütün sülalelerinizden sanki herkes, sanki herkes birisinden canım benim, sanki rüyalar gibi bir yere gidecek bir yere, bir erkek. Yani yaşadığın şeyi sanki gidecek bir, oradan hayat kırığına uğrayacaksınız. Düşündüğün gibi gitmiş ama öyle olmamış canım. Bir kişi de böyle evini terk etmemiş ama ikinci bir hayat böyle bir kişi yani aklından var. Acaba eşimi tutayım, onu tutayım, onu bırakayım, eşimi tutayım. Böyle bir gidip geliyor kafanız. Sanki aranızda zaten bir sevgi bağı kalmamış yani. Affetmez gibi bazılar affeder, bazılar da affetmez. Erkekler için de geçerli, kadınlar için de aynen geçerli. Tamamıyla bu kişi kapıları kapatacak ve maddi durum hem maddi hem manevi geri çekecek bir şey. Yani bir insan görüyorum.
Bir uzun boylu, dalgalı bir kadın bir erkek yerine gidiyor ve uzun boylu bir zayıf bir kadındır. Bir iş yerine bir erkeğe görmeye gidiyor canım. Her şeyden kaçan bir erkek var canım. Gizli saklı yaşıyor bu kişi. Sen ne, ne adresi var, ne ikametgahlığı var, ne oturduğun kişi, arabası dahi başkasının üstünden, sanki bu hayalet gibi yaşıyor. Parayı da kazanıyor ama bir hayat böyle bir yaşıyor. Bir tuhaf bir erkek görüyorum. Ne yaptığın hiç belli değil yani bir kişidir canım. Artık ne yapıyorsa. Bir ayrılma kutlamasını yapıyorsun. İki erkek, iki bayan, bir çocuk yanınızda var. Bir kişiden kurtulacaksınız. Bir kutlama, kutlama yapıyorsunuz. Bu kutlama da bir deniz kenarına canım. Uzun süre sabır etmişsiniz ama bu kişiden kurtuluyorsunuz ve sanki sevdiğin kişiye kavuşuyorsunuz canım bundan sonra Allah'ın izniyle. Ve ondan kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz biraz. Sanki rahatlama. Size bir kargo bir şey gelecek canım. Gene sanki bir e, bir cimri bir kadındır, bir şey göndereceğim göndereceğim de sonra da vazgeçmiş canım. Sizin yakınınızda biridir canım. Hala yaştır pardon. Bir cehizli gibi bir şey gönderecekti ama gene küçük bir şey göndermiş. İstediğin gibi bir şey göndermemiş canım. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Hiç kimse, bir kişi var, karşıdaki kişi hiç, bir erkek hiç kesinlikle dert etmiyor. Söylemiyor bu kadın ne yapıyor, ne içiyor, ne yapıyor, nasıl kiranı ödüyor, nasıl faturanı ödüyor. Arkana böyle bakmadan çekip gitmiş bir erkek görüyorum canım. Uykularınıza giren biri var canım, bir erkeğin rüyalarınıza giriyor canım. Bir zayıf, sanki bir iki yapılı, biraz göbekli, bayan da biraz gençtir, sürekli gözünün önünden sürekli sanki yıldırım aşkı olmuş, sürekli gözünün önünden bu kadını düşünüyor bu erkek.
Bir gümüş bir tepsinin içinden bir kalabalıkta bir şeyler dağıtıyor. Artık bir şeyler dağıtıyor. Bu tepsiyle dolaşıyor canım. Ya bir kız görünüm var, ya isteme var, ya nişan var. Yani bir şeyi görebiliyoruz buradan Allah'ın izniyle canım. Dizine vuran bir kişi var. elli altmış yani yani elli altmış yaş arasında kilolu değil bir bayan yani yaşayamadığın bir nasıl bu hayattan böyle kaldım hayal ettiğim bir yaşantı yaşamamış bir kişidir canım. Üç evladınızı bir araya getiriyorsunuz bir anne yani. El, evladınızdan kopmuşsunuz ama birlikte ya tesadüf ya da barışıyorsunuz. Onu getirme derdindesiniz canım. Yani üç erkekte olabilir. E, sanki yirmi beş yaş üstü bu çocuklar yani. Bu gençler. Merdivenlerden bir yerden tırmalıyorsunuz yukarı, sanki çatı katına kadar çıkıyorsunuz canım. Böyle teker teker çıkıyorsunuz canım. Sizi rahatsız eden aynı oturduğun yerden bir komşunuz var canım. Bu yüzden evinizi boşaltacaksınız. Ama kira girersin, ama eviniz olur, ama bu evi terk edersin o komşun yüzünden. Çünkü o komşunla artık çile çekilmez gibi. Bir erkek bir kadın sanki böyle bir e, psikolojini bayağı bozmuş. En sonunda evi terk etmiş bu erkek. Yani yıpranmış bir evlilik var. Bitmiş her iki taraftan da hayırlısı olur umarım yani. Sanki böyle tamamıyla artık bıkmış. O kadar mesajları, o kadar her şeyleri artık çekememiş. Birisi için kredi almaya çalışıyorsun, sonra da pişman olursun. Bu kredi olayı sizin başınızı ağrıtacak. Çekmesen, almasan sizin için çok daha iyidir yani. Bunu yapmayın, ne olur sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Bir erkek M, M harfindeki bir erkek bu hafta içinden bununla çok uzun uzun bir konuşma yapacaksınız. Bu kişiyle uzun uzun bir konuşma yapacaksınız canım.
Bir şey hakkından yani artık neyse yani sanki bir istek ondan olacak, bir şey soracaksın ya bir şey işini yapacak. Bir şey sanki değerin altından bir şey satmaya çalışıyorsunuz canım. İkna olmayacaksınız sanki, ikna olmuyorsun. Ama böyle size yalan söylüyor bu kişi. Sanki daha fazla ediyor ama daha altından söylüyor, bu kadara gidiyor. Senin de güvenin gelmiyor bir türlü. Güvensizlik senden bulunuyor canım. Ortada bir toplu para var. Ne alacağınızı, ne yapacağınızı şaşıracaksınız. Bu toplu bir para, böyle bir ne yapacaksınız? Çok düşüneceksiniz. Acaba ne yapalım bu parayı? Bir ailece toplayacaksınız. Bayağı araştıracaksınız. Yani karar vereceksiniz. Acaba ne alalım, ne yapalım, ne edelim? Dörtlü vadenin içinden feraha kavuşursunuz canım buradan. İçinizde rahatlayacak ve gerçekten rahat edeceksiniz canım. Ve bakalım sizin tabağınızdan ne çıkıyor? Canım bir davet var, bir erkek sanki diyeceksin gel bir şey içelim. Bir seni davet edecek bir davet var. E canım. Sanki kullanmadığın bir şey çıkarıyorsunuz, satıyorsunuz, evden çıkarıyorsunuz. Birisine veriyorsunuz, kullanmadığın bir şeydir. Sanki satıyorsunuz, evden çıkarıyorsunuz. Yani diyorsun bana lazım değil, kullanmıyorum bu neyse ya satarsın ya artık ne yapacaksa evden çıkarıyorsunuz canım. Üç kere bu aynı kapıya gitmişse çalan alçan olmamış canım. Birinci kat sanki demirli bir kapıdır. Girip geliyorsun, gidip geliyorsun boşu boşuna. Bir türlü bu neyse çok eski bir ev gibi. Bu ev sanki otuz yıllık bir evdir canım. Yani açılmamışsın. Bir düşmanlık yaşayan bir çocukluğu, bir bir pişmanlık yaşamış bu kişi. S, E harfi var bu kişinin, bir hata yapmış, böyle bir pişmanlık yaşıyor. otuz yirmi beş yaşlarından o zaman ama sonunda sonuçta bu ayrılık olmuş canım. Eşiyle ayrılık olmuş. Gele gide gele gide Gidip gelmiş ve her iki tarafında yuvası yıkılmış. Sanki komşusu ile gitmiş ama ikisinin de yuvası yıkılmış canım. Düzen tutmamışlar bunlar canım. Böyle kolları sıvamış sen bu kişinin sanki işinin başına geçecek zamanı tarihi bir kişi var. Bu resmi bu işe, bu bayrak altından çalışacak bir kişi, bir erkek var canım. İşe girmek için su hazırlık, yani bu sevinçlik hali Allah Allah'ın izniyle babası, annesi neyse sosyal çevresinden sanki bu su isminden ya isminden ne harfi var ne e var yani. Sanki bir şey sanki kurtaracak bir şey bir yerden. Bunun için bir bir bu kişiden bir şey kurtarabileceksen artık paranızdır, malınızdır, nedir? Yani bir kurtarabileceksiniz neyse. Çok uyku uyuyan bir kişi görüyorum. Kafasını yastığın üstünden kalkmayan bir erkek görüyorum. Sürekli dinlenmeye ihtiyacı var. Aşırı yorgun bir insandır canım. Sürekli yorgundur, bitkindir, böyle hali yok. Aniden bir karara sanki bir görüyoruz. Ne yaptı, ne etti, telefona bakılmıyor, engelli, çok istemiyor da ama gene üç ay, dört ay ciddi ve yalan mı böyle gidip geliyor. Bir türlü yani uzun bir zaman geçmiş, bu iş bitsin ya da ne olacaksa olsun diyorsun. Bir erkek var diyor bitsin ya da bitirmesen her şeyi hazırlıklı bu kişi sanki diyor ki bitsin bitmesin yeterdir. Daha fazla şey yapma. E, siz görmediğiniz şeyleri görürsünüz, yani gözünüz görecek. Hiç olmadan bir şeyi göreceksiniz canım. Sanki gözünüzden bir perde var gibi artık ayrılmışsınız ne olmuşsa ama görmedim bir noktada sanki böyle diyeceksiniz benden pes artık böyle bir e, kendin diyeceksin olmaz yeter yani.
Bir kişi de görüyoruz bastonu ile titriyor bir kişi geliyor size. Bu kişiye bir destek olacaksınız manevi ve bir destek olacaksınız. Bir çanta alıyorsunuz arkadaşlar. Bir bayan çantası kendinize alıyorsunuz canım gerçekten. Ve bakalım bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Allah'a emanet olun canım. Sizi çok seviyorum.